Herkese merhaba. Mucize ile ilgili bir sürü gene mesaj aldık. Tabii ki biz olabildiğince doğru zamanda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kan sonuçlarımız bir tık daha iyi olmuş durumda. Ameliyatı hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bu kırık olan bacağımızda genç olduğu için oradaki e, kırıkları tam karşı karşıya. O yüzden e, gayet iyi durumda, kaynamaya başlamış durumda. Sanırım orayla ilgili bir ameliyatı olmayacak. Ama diğer tarafındaki kırığı hala kötü. Oraya bir müdahalemiz söz konusu olacak. Onun dışında bize çok iyi alıştı. Enerjimiz çok iyi tuttu. Bütün ekip arkadaşlarıyla iyi anlaşıyor. Oldukça huzurlu. Onun dışında tabii biraz korkularımız hala devam ediyor. Bir sürü mesaj alıyoruz. Ya Mucize'yi olduğu yerde ziyaret edebilir miyiz? Görebilir miyiz? Böyle bir şey çok mümkün değil arkadaşlar. Çünkü biz zaten çok pimpirikli davranıyoruz. Şu anda en steril yerimiz ameliyathane, bandajımızı orada değiştiriyoruz. Ya da bir muayenehanemiz var hasta almadığımız, orada bandaj değişimi ya da kan bakımlarını yapıyoruz. Bu kadar titiz davranırken sizlere gösterme şansımız çok yok. Daha doğrusu hiç yok. Çünkü hastalık riski açısından hala immün sistemi doğru çalışmıyor. O yüzden hala geçirmesi gereken aşamalar var. Bunların hepsini tamamlamak için Mucize'nin sağlıklı ve güçlü bir immün sistemine ihtiyacı var. Sizlerin taşıyacağı veya severken oluşturacağı bir hastalık bizi daha kötüye götürebilir. Bir şansımız